Merhaba, ismim Tarkan Kaynar. Edremit ve Beldeleri Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği'nin kurucularındanım ve halen yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda iki yıldır Balıkesir İl Çevre ve Orman Müdürlüğü'ne kayıtlı yerel hayvan koruma görevlisiyim. Ee, Körfez bölgesinde son dört yıldır sokak hayvanları konusunda çalışmalar yapıyorum. Altınoluk'tan Burhaniye'ye uzanan Körfez hattında birçok belediye olmasına rağmen ikisi dışında bu sorunla aktif şekilde uygulanan bir belediye olmadığı görüldü. Benim gözlemlediğim dönemdeki geçen yıllarda yapılıyor görülen çalışmaların istekle ve uzmanlara danışılarak yapılmadığı, bu yüzden de hiçbir çalışmanın bırakın tamamlanmasını başlamadığına bile şahit olduk hayvanseverler ve ilçe belde sakinleri olarak. Bölgede çok aciliyetli şekilde ihtiyaç duyulan, çok önem arz eden bir rehabilitasyon merkezi için bu zamana kadar ya bir yere çakıl veya kum yığıldı, öylece kaldı, ya da bir konteyner konuldu ve sonradan kaldırıldı ya da törenle temel atıldı ve devamında hiçbir şey yapılmadı. Neticede sokaklarda, sazlıklarda, deniz kıyılarında ve boş inşaatlarda hayvanlar çoğalmaya, üremeye devam etti. Bu çoğalmalar insanlar kadar zaten sokak şartlarında yaşayan köpeklerin de gitgide daha sıkıntılı yaşamasına sebep oldu. Açlık ve ölümler baş gösterdi. Hayvan sevmeyenler köpekleri zehirlemeye başladı. İnsan sağlığı hayvan sağlığı ile doğru orantılıdır. Sağlıksız sokak hayvanlarının olduğu yerlerde bu tür nedenlerden ölümler de artmakta ve bu çevre sağlığını da etkilemektedir. Örneğin ölen, öldürülen sokak hayvanları nerede ne şekilde gömülmektedir bilinmemektedir. Edremit Körfezi'nde yıllardır planlı, resmi ve sistemli kısırlaştırma işlemleri yapılmadığı için sokak hayvanlarının nüfusu kontrolsüzce artmıştır. Doğal seleksiyon dediğimiz doğum-ölüm dengesi baz alındığında doğumların dişi köpek başına altı ayda en az sekiz yavru ile ölüm hızına yetişemediği aşikardır. Bu durum köpek üreme piramidi ile bir tabloda anlatılır. Bir çift köpeğin bir yılda iki doğumla minimum on altı yavrusu olduğu ve bunların hepsinin yaşadığı göz önüne alınırsa iki yıl sonunda yüz yirmi sekiz, dört yıl sonunda iki bin kırk sekiz, altı yıl sonunda o çiftin altmış yedi bin yavrusu olacaktır. Bu konuda çeşitli belediyelere raporlar sunmamıza rağmen belediyelerin sokak hayvanları politikası bazıları için toplama, bazıları için ilgisizlik, bazıları için de daha üst mercilerin ilgilenmesi gerektiği şeklinde oldu. Geçtiğimiz yıl Haytap temsilcileri Körfez bölgesine gelmiş ve derneğimizle bir toplantı yaparak bölgenin bu sorunlarını bizden dinlemişlerdi. Kısırlaştırma ve bakım evi konusunda Edremit ve Burhaniye belediyeleri dışında kalıcı ve geçici çalışmalar yapılmayınca dernek olarak kendi imkanlarımızla bir rehabilitasyon merkezi oluşturmak zorunda kaldık. Derneğimize bir hayvanseverin kullanmak üzere verdiği üç yüz metrekarelik bir alanda inşaatını tamamen hayvanseverler olarak kendimizin yaptığı bir bakım evi oluşturduk ve iki yıldır burada çeşitli yaralı ve sakat hayvanların tedavilerini yapıp barınmalarını sağlıyoruz. Ama düşünün ki destek görmeyen, gelir olmayan bir dernek olarak üç yüz metrekarelik bir alanda kaç köpeğe bakabiliriz? Neticede iki bin on dört yılı itibariyle beldeler ilçelere bağlanmış olsa da Edremit Körfezi'nin artık bu noktadan sonra birden fazla ve birçok ayrı yerde bakım evine ve rehabilitasyon merkezlerine ihtiyacı vardır.
Son olarak bana göre Edremit Körfez bölgesinde sokak hayvanları sorununun çözülmemesinin beş ana nedeni var. bir. Sorunun farkına varmamak, yani bilgisizlik ve ilgisizlik. iki. Belediyelerin yıllardır aldığı oy garantisiyle bu konuda hizmet sunmaya gerek duymamaları. üç. Sokak hayvanları sorununun çözümünün her seçim öncesinde vaat olarak sunulması, dolayısıyla sorun çözülürse bir vaadin ortadan kalkacağı ihtimali. dört. Sorun zamanında ele alınmadığı için artık çığırından çıkmış olması gerçeğiyle bu konuda artık ne yapılsa çözüm olamayacağı düşüncesi. beş. Sokak hayvanlarını sevmemek. Bu sebeplerden başka ortaya konulacak tek neden maddi şartlar olabilir ki o zaman belediyelerin şunu düşünmesi gerekiyor. Desteksiz ve gelir olmayan bir dernek üç yüz metrekare alanda bir bakım evi oluşturabiliyorsa en küçük bir belediye dahi en azından bunu gerçekleştiremez miydi?